Kristal parıltılarınıza kavuştuğunuz için tebrik ederim parıltılar. Amaya ve Violet, ikiniz evcil hayvanlar ülkesini sakinleştirdiniz. Skyler ve Bella, siz de Prenses Marina'yı Ay Kuşağı Krallığı'nın tahtına tekrar oturttunuz. Dördünüz sayesinde Gökkuşağı dünyasının artık bir şansı olabilir. Ama dengeye kavuşturmamız gereken dört gökayı kristali daha var. Doğru sayılır. Şimdi nereye gitmek istersiniz? Ay Kuşağı kumsalına.
Oh hayır, Clementine.
Oh, ay kuşağı kumsalına bayılırım. Kuyruklu yıldız uçurtmaları, gökkuşağı dalgası sörfü, ay mücevherleri için dalış. Hepsi çok heyecanlı. A- ama <clears throat> ama bugün olmaz. Bugün eğlenceli şeyler yok.
Kızlar, zamanı geldi. Kendinizi hazırlayın parıltılar. Gökkuşağının başlangıcı sıcaktı. Ay Kuşağı Krallığı'nın evcil hayvanları kıskançlıktan yeşermişti. Sizi geçidin arkasında neyin beklediğini bilmiyoruz. Ama şunu iyi bilin, kumsalda eğlenceli bir gün geçirmeyeceksiniz. Aa! Burada neler oluyor böyle?
Clementine, ne yapıyorsun öyle?
<laughs> Kumsalda eğlenceli bir gün geçiriyorum.
Dikkat et! Soluna fazla yatıyorsun.
Yo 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 yo. Şimdi de sağa yatıyorsun.
Oh.
Aa, aslında belki de yere insan daha güvenli olur, değil mi?
Aa, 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 harika bir fikir.
Hayır!
<laughs> On numaralık bir iniş oldu.
Aa, Clementine, sen iyi misin?
Hatta harikayım. Siz nasılsınız?
Biz iyiyiz. Ne de olsa az önce yere çöken bir kristal yığınının üstünde dengede durmuyorduk.
Aa, onu merak etmeyin. Kısa sürede eski haline döner. Belki o kadar bile sürmez. Ne de olsa o ünlü gökkuşağı parıltıları burada.
Yardım etmek isterdik ama önce senin yardımına ihtiyacımız var. Bir ay kuşağı kristali var ve bizim onu gidip bu...
Çok sıkıcı. Hiç eğlenceli görünmüyor ve biz burada sadece eğlenceli şeyler yaparız. Evet, rüzgarlar sert esiyor. Gökkuşağı dalgaları çok dik ve ay mücevherleri onları toplamamız için sulardan dışarı zıplıyor.
Sonuncusu kulağa korkutucu geliyor.
Eğer yardımımı istiyorsanız önce biraz eğlenmemiz gerek.
Clementine, zamanımız yok.
Birlikte eğlenebileceğimiz için biz de gerçekten çok seviniyoruz, öyle değil mi? Ama belki sonra bize ay kuşağı kristalini nereden bulacağımızı söylersin.
<laughs> Evet, siz nasıl isterseniz dostlarım, söz. Hop.
Yeterince zamanımız var, o zaman eğlenelim.
İhtiyacın olanı yaparız, önce bizimki bitsin. Çünkü gel gitler bekliyor bizi. Gün ışığını görmezden gelemezsin. Dünya bizim, hadi keşfedelim. Sıkma bizi, hadi nakarata geçelim. Acelenle dalgaları aşacağız. Günlerce sörf yapacağız. Hadi tünelden geçelim. Yukarı aşağı frene basmak yok. Uyanık koşuyoruz. Bize her gün yaz. Acelenle tekrar tekrar yapalım. Şimdi yelken açalım, sonra yeni bir sıçrama. Yan yana tüm gökyüzünde yarışalım. Uçmak için doğduk, zamanımız var. Güneş parlıyor ve eğleniyoruz. Bu bir yolculuk olur hep gelgitler. Çıkar anın tadını, oyun zamanı. Ve hiç yavaşlamayacağız.
Bugün için gerçekten çok teşekkür ederiz Clementine. <clears throat> Ama o ay kuşağı kristalini gerçekten onarmalıyız.
Ah, ama artık kaytarma saati geldi.
Kaytarma saati nedir?
Aa, adı üstünde zaten Amaya. Günün geri kalanında kaytarmamız gerek.
Tabii ki.
Ama sanırım kaytarmaya başlamadan önce ay kuşağı kristaline gidebiliriz, öyle değil mi?
Hmm, hayır, hiç sanmıyorum. Hiç eğlenceli görünmüyor.
Ama Clementine söz vermiştin. Peki yerini biliyor musun?
<laughs> Tabii ki yerini biliyorum. Onu saklayan bendim.
Ha?
Eğer onu istiyorsanız tek yapmanız gereken beni yakalamak. Çok şanslısınız, size bir kaytarma kadar yakınım. Hop, ebe sensin.
Ha?
<laughs>
Clementine'ın kristali nereye sakladığını bilen başka biri olmalı. Şunlara ne dersin?
Kaytarmayı bırakıp bize biraz yardım edebilir misiniz acaba? Ay kuşağı kristali nerede?
Şimdi ne yapacağız?
Ay kuşağı kısra.
Ne yapıyor bu?
Sanırım o tarafa doğru gitmemizi istiyor.
Sanırım ay kuşağı kristalinin yerini biliyor. Ay gel giti havuzu.
İşte bu.
Hayır.
Hazır mısınız parıltılar? Hadi hep birlikte.
Ah, kaytarma saati genelde bundan daha eğlenceli olurdu.
Ah.
Hey, günün geri kalanında kaytaracağını sanıyordum.
Ah, kaytarma vakti çılgın Clementine'e göre bir şey. Normal Clementine biraz dinlense iyi olacak.
O zaman tekrar hoş geldin normal Clementine.
Ah, teşekkür ederim dostlar. Bugün size yaşattığım bütün o saçmalıklar için özür dilerim.
Bunu sen yapmadın. Dengesiz ay kuşağı kristali yaptı.
Peki onu nereye sakladığımı nasıl bulabildiniz?
Şöyle diyelim, Aykuşağı Kısrağı bolca elma yemeyi ve kumsalda dinlenmeyi hak etti.
Bu harika bir fikir. Günlerce saçmalamanın bu kadar yorucu olacağını kim bilebilirdi?
<laughs>